Merhaba arkadaşlar. Bugün otomatik tavuk suluğu yapacağız. Elimizde böyle 1 metrelik bir ahşap var. Daha sonra otomatik olarak çek baflı desem, şamandıralı desem, su dolduğu zaman otomatik olarak bir şekilde kapanıyor. Daha öncesinde yapmıştım ve denedim. Çok da memnunum. Sürekli tavuklara ya da hayvanlara su vermekten daha iyi. İlk önce sabitlemekle başlıyorum. İkişer tane vida atacağım ben. Sağlam olsun diye. Birini attık. Daha sonra nalburdan aldım su terazi hortumu. Yaklaşık olarak 7-8 santim falan kestim. Direkt genişlettim çakmakla. Bağlantısını yapıyorum. Daha sonra ikinci suluğumu alıyorum. Tabii bu aşamada yaparken sulukların düz olması lazım. <clears throat> Birbirine düz olacak ki bir suluk aşağıda bir suluk yukarıda o zaman suyun kaçırmaması için. Çok seriyim ama hemen hızlı bir şekilde size bunu göstereceğim. Trendyol'dan aldım. Herhangi bir satıcıdan. Otomatik tavuk, civciv, bıldırcın, güvercin suluğu yazdığınız zaman hemen çıkıyor.
Şu an son suluğumuzu da takıyoruz. Bunu istediğiniz gibi 10, 11, 12, 8, istediğinize bağlı kaç tane hayvanınız varsa ona göre koyabilirsiniz. Ya da ikiye bölebilirsiniz. Şimdi sonuncuyu terazi hortumunun başını erittim. Şöyle buradan kesinlikle ne hava ne de su kaçırmayacak. Bağlantısını buradan sonuncuyu kapattım. Şimdi arkadaşlar yaptığımız zaman şu alt kısımlar biraz boş kalıyor. Tam düz durmuyor. Düz durmadığı için şuradan birer tane bir daha dağıtıyoruz. İkincisine de. Hepsine teker teker atabilirsiniz. Bir tane vida yeterli oluyor artık şu an. Amacımız şuradaki suluğun şu kısımdaki rahat oynaması. Sadece burasının oynaması, şu tarafların oynaması. Bu taraflar oynadığı zaman kümesiniz içinde bayağı bir su olabilir. Evet, gördüğünüz gibi suluğumuz şu an bu şekilde oldu.
Hepsi de şu an gayet çalışıyor. Ama son olarak daha bitmedi. Yaklaşık olarak bir 6 metre daha bir hortum su terasını ekledim. Bunu da bu tarafa ekliyorsunuz. Tekrardan bağlantısını yapıyorsunuz. Ve bu tarafı herhangi bir kova, bidonun içine daldıracaksınız. Daldırdığınız zaman buradaki su buradan akışı devam edecek. Tabi bu hortum biraz yüksekte olacak. Basınç olması için tek tek suluklar da olacak. Suluk dolduğu zaman otomatik olarak şu şekilde duruyor, kapanıyor. Boşaldıkça şöyle yavaş yavaş içiyor. Hem hayvanlar için taze suyu içmiş oluyorlar, hem de sağlıklı, siz fazla yorulmuyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.